Hepimiz hayatın bir yolcu içindeyiz. Bazen koşarcasına, bazen ağır adımlarla ilerliyoruz. Ama bir şekilde herkesin kalbi içinde aynı soruyu soruyor. Ben kimim? Neden buradayım? Yolum nereye gidiyor? Benim görüşümce bu sorular insanı hayata daha dikkatli bakmaya sevk ediyor. Çünkü sadece yemek, içmek, çalışmak ya da eğlenmek için yaşanmadığını fark ediyoruz. Bir yerden sonra ruhumuz daha derin bir anlam istiyor. İşte tam burada din devreye giriyor. Dünya hayatının geçiciliği bugün sıkça gördüğümüz bir örnek de şu. İnsanlar ev, araba, kariyer için didiniyor. Kazandıkça daha fazlasını istiyorlar. Ama sonunda doyum olmuyor. Çoğu insanın ağzından şu cümleyi duymuşsunuzdur. Her şeye sahibim ama yine de huzurlu değilim. Bana kalırsa bu, dünyanın fani olduğunun en net göstergesi. Çünkü kalıcı huzur maddede değil, manada gizli. Peygamber Efendimiz bir gün ashabına dünyayı tarif ederken, benim dünya ile işim bir ağacın gölgesinde biraz dinlenip sonra yoluna devam eden yolcu gibidir demiştir. Bu benzetme bana çok dokunuyor. Çünkü gerçekten de hayat konakladığımız bir mola yeri. Asıl yurt ise ahiret. Sabır ve şükür dengesi hayatta bazen işler yolunda gider, bazen de tersine döner. Hepimizin yaşadığı bir gerçek bu. Kimi zaman sağlıkla, kimi zaman hastalıkla sınanıyoruz. Benim görüşümce sabır ve şükür insanın hayat direkleri gibi. Birini bıraktığında denge bozuluyor. Küçük bir örnek vereyim. Çevremde biri işini kaybetmişti. Başta çok zorlandı. İsyan edecek noktaya geldi. Ama sonra sabırla yeni iş aradı. Dua etti. Birkaç ay sonra kaybettiğinden daha iyi bir iş buldu. O zaman bana dedi ki, eğer sabretmeseydim bu nimeti göremeyecektim. Şükür de aynı şekilde. Günlük hayatımızda elimizde olan şeyleri çoğu zaman görmüyoruz. Sağlık, aile, nefes almak. Bunlar aslında en büyük zenginlik. Tövbenin umudu hayatımızda hatalarımız var. Günahsız insan yok. Ama bu durum bizi ümitsizliğe sürüklememeli. Çünkü Rabbimiz her zaman dönüş kapısı bırakmış. Bir arkadaşım bir gün şöyle demişti. Bunca hata yaptım. Artık Allah beni affetmez. O an düşündüm. Aslında bu çok yanlış bir bakış. Çünkü Kur'an'da Allah diyor ki, ey kullarım, günahlarınız çok da olsa Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Bana kalırsa bu ayet, insanı hayata yeniden bağlayan en güçlü cümlelerden biri. Tövbe demek, yeni bir sayfa açmak demek. Tıpkı defterin karalanmış bir sayfasını yırtıp tertemiz bir yaprak açmak gibi.
Merhametin güzelliği bugün sokaklarda, toplu taşımada, iş hayatında şunu görüyoruz. İnsanlar birbirine sabırsız, tahammülsüz. Halbuki bir tebessüm, bir merhaba bile bir gönül alabiliyor. Benim görüşümce dinin özü merhamettir. Çünkü Peygamberimiz merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyuruyor. Bir gün yaşlı bir komşumun kapısını çaldım. Sırf halini, hatırını sormak için. Belki 10 dakika sohbet ettik. Sonra bana şöyle dedi: "Evladım, günlerdir kimse kapımı çalmadı. Sen geldin, dünyam aydınlandı." İşte bazen bir insanın hayatına dokunmak bu kadar kolay. Ahlakın yeri dindar olmak, sadece namaz kılmak, oruç tutmak değil. Bana kalırsa işin en önemli kısmı ahlaktır. Çünkü ibadet insanın içini temizler ama ahlak dışa yansır. Peygamberimiz ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim derken bunu çok net anlatıyor. Bugün sıkça gördüğümüz bir örnek. İnsan namazında olabilir ama ticarette dürüst değilse bu eksik bir imandır. Aynı şekilde dışarıda çok güler yüzlü ama evinde ailesine karşı kaba ise bu da dengesizliktir. Küçük anekdot. Çocukların dili bir defasında camide küçük bir çocuk gördüm. Babasının yanında dua ediyordu. Ellerini açmış, saf bir şekilde "Allah'ım bana oyuncak ver" diyordu. Çok hoşuma gitti. Çünkü aslında çocuk saflığıyla bizlere ders veriyor. İhtiyacını sadece Rabbinden istemek. Benim görüşümce dua, insanın Rabbine teslimiyetinin en güzel ifadesi. Sonuç, kalbin yolculuğu, hayat bir yolculuk. Yol boyunca kimi zaman yoruluyoruz, kimi zaman seviniyoruz. Ama asıl mesele, yolun sonunda varacağımız yere hazırlıklı olmak. Size soruyorum. Peki sizce insan için en büyük kazanç nedir? Bana göre en büyük kazanç Allah'ın rızasına kavuşmak. Çünkü o olduğunda diğer her şey anlam kazanıyor. O yüzden bugün kendimize şu soruyu sormamız lazım. Kalbim hangi yöne gidiyor? Geçici olana mı yoksa kalıcı olana mı? Benim görüşümce her gün bu muhasebeyi yapmak hem dünyada huzur hem de ahirette kurtuluş getirir.